Herkese yeniden merhaba. Birinci bölümde tüm bu serüvenin fitilini ateşleyen olaydan bahsetmiştim ve bölümü kapatırken de demiştim ki bu hırs bana başka bir sürü şey yaptırdı. O yıl vize zamanı sınavlar birer ikişer geçerken benim notlarım gayet iyi geliyordu. Hatta bir tane dersten 100 almıştım. O dersin hocası da bu sayede adımı öğrenmişti. Üniversitede hocaların sizin adınızı öğrenmesi aslında iyi bir şey. Çoğu hoca dersi anlatıp gidiyor. Öğrencilerle temas kurmuyor. Yani en azından benim gördüğüm öyleydi. O yüzden hocanın adımı öğrenmesi benim için büyük bir şeydi. Bu süreçte ses kayıtlarını tek tek yazıyordum. Acayip güzel notlar çıkartıyordum. İşe de yaramıştı ama bir yerde bana yetmemeye başladı. Burada şöyle bir şey var ki PDR aslında kolay bir bölüm. Yani etrafınızda PDR okuyan birileri varsa ve ay şöyle zor böyle zor diye ağlıyorlarsa inanmayın arkadaşlar. Evet, kabul ediyorum, ödevleri çok fazla ama öyle aman aman zor bir bölüm de değil. Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Eğer bölüm Türkçe ise biraz da ilgin varsa zaten psikoloji çok keyifli bir alan. Birazcık eforla gayet rahat bitirilir. Dolayısıyla ben kendi kendime başka bir şeyler yapmam lazım demeye başladım. Kendime staj aramaya karar verdim. O zamanlar dershaneler, etüt merkezleri falan vardı. Ay yaşım ortaya çıkıyor. Neyse, acaba öyle bir yerde stajyer olabilir miyim diye düşünüyordum. Hatta gidip bir iki dershaneye sordum ama pek sallamadılar beni. Bir gün annemin çok yakın bir arkadaşı var. Bizim evde oturuyorlardı. Bu hikayede biz kendisine Emel diyelim. Ben de yanlarına gittim ve Emel teyzeme anlatmaya başladım. Böyle böyle bir staj arıyorum. Para mara istemiyorum. Sadece deneyim kazanmak istiyorum. Bir şeyler öğrenmek istiyorum. Evin karşısında da bir etüt merkezi var. Acaba oraya gidip sorsam mı falan diye aklımdan geçenleri anlatıyorum böyle. Bu arada Emel teyze ve eşi öğretmen. Eşi de ona da Mehmet diyelim. Korkunç bir çevresi olan bir insan. Emel teyze dedi ki Mehmet amcan arkadaşlarıyla bir yer açmayı düşünüyor. Butik bir etüt merkezi fikirleri var. Henüz görüşüyorlar ama ben ona bir söyleyeyim, belki sana yardımcı olabilir. Aradan günler geçti. Mehmet amca beni aradı. Biz böyle böyle bir yer açıyoruz. Yeri tuttuk. İçinin inşaatı olacak. Sömestr tatilinde de açacağız. Benden haber bekle. Ben tabii havalara uçtum. Böyle heyecanlandım. Sömestr tatiline de 1,5 ay falan var. Tamam dedim, normal hayatıma devam ediyorum. Final haftasının başında Mehmet amca tekrar aradı. Şu gün şu kafede bizimle beraber çalışacak olan öğretmenlerle toplanacağız. Sen de gel. O gün toplantıya gittim. Yarı dönemde açılacağı için bütün öğretmenler başka kurumlarda çalışıyorlardı. Programlarındaki müsait yerlerde de bu açılacak olan yeni etüt merkezinde ders vereceklerdi. Bu arada hepsi 35 yaşının üstünde, deneyimli. Bir tek ben kalıyorum aralarında. Merkezi açan ortaklardan bir tanesi Milli Eğitim'de müdür falan, öyle bir kadro var. Genç bir öğretmen var, müdür olarak onu atamışlar. Kurucular var, Mehmet amca var, bir de ben varım. <laughs> Mehmet amca toplantıda beni göstererek bu da rehber öğretmenimiz dedi. Tabii benim o sırada ne tecrübem var ne mezunum, ne yapacağımı zaten bilmiyorum. Bir gerildim yani. Neyse toplantı bitti. Aradan günler geçti, finaller de bitti. Mehmet amca yine beni aradı. Şu gün gel başla, o gün öğrenciler gelecek dedi. Ben merkeze gittim. O sırada okul sömestr tatilinde tabii. Öğrenciler de geldi. 6. 7. 8. sınıf öğrencileri var. Birazcık da 5. sınıf öğrencisi var ama onlar çok az. Toplamda 60 civarı bir öğrenci var. Sağ olsunlar <laughs> bana da müdür odasının içinde bir masacık ayırmışlar.
<laughs> Ama ben ne yapacağımı bilmiyorum. Diğer hocalar geldiler, çatır çatır derslerine giriyorlar, test hazırlıyorlar, şöyle deneme yapalım, böyle etüt yapalım falan diyorlar. Ben de ne yapsam ne yapsam düşünürken öğrenci dosyaları oluşturmaya karar verdim. Her öğrenciye ayrı oluşturulmuş, girdiği deneme sonuçlarının olduğu, hangi denemede hangi sonucu almış, yükselmiş mi, düşmüş mü vesaire bunların içinde bulunduğu, o hafta hangi ödevlerini yapmış, hangilerini eksik yapmış, hangi dersten ne kadar soru çözmüş, tüm bu bilgileri toplayacağım bir dosya. Oturdum, dosyaları hazırlamaya başladım ve öğrencilerle tek tek görüşerek dosyalarını da dolduruyorum bir yandan. Tabii oradaki hocalara da soruyorum. Sınav senesindeki öğrencilere ne yapabilirim, nasıl yardımcı olabilirim? Çünkü hocaların hepsi çok deneyimli. Derken derken başlarda biraz zorlansam da bir düzen oluşturmuştum. Öğrencileri çok sıkı takip ediyordum ve sürekli hocalara raporluyordum. Tabii bunlar olurken okul açıldı. Ben okuldan çıkıp etüt merkezine gidiyordum. Soru çözüm saatlerinde öğrencilerin başlarında oturuyordum. Onlar kendi derslerine çalışıp soru çözerken ben de kendi derslerime <laughs> çalışıyordum. Ses kayıtlarını yazıya geçiriyordum falan. Hatta sınav haftası yaklaşıyordu. Çocukları tehdit etmiştim. Eğer sessiz olmazsanız ben ders çalışamam. Ben ders çalışamazsam, dersten kalırsam hepinizi <laughs> gebertirim. Nasıl motivasyon ama? <laughs> Ama çocuklar beni çok seviyorlardı. Karşılarındaki öğretmen desen değil, arkadaş desen değil, genç ve eğlenceli, hoşlarına gidiyordu. Ben kurumun içerisinde dolaşırken peşimde mutlaka bir öğrenci olurdu kuyruğum gibi dolaşan. Ben de onları çok seviyordum Allah var. Çünkü her ne kadar tecrübesiz olsam da aslında onlar benim ilk göz ağrılarımdı. Şöyle de çok güzel bir tesadüf oldu. Benim iki tane öğrencim vardı kardeş. Birisi 7. sınıftaydı, birisi 6. sınıftaydı. Ve bu öğrencilerin annesi benim üniversitede hocammış. Hani vizesinden 100 alınca adımı öğrenen hoca var ya, o hocaymış hem de. Ben bunu veli toplantısında öğrendim. Bir baktım karşımda hoca duruyor. Sen ne yapıyorsun burada dedi. Dedim hocam çalışıyorum. Hocanın bir hoşuna gitti, bir hoşuna gitti. Oğullarını bana emanet ediyor. Hatta büyük oğlu biraz hiperaktif bir çocuktu. Gerçekten çok zor zapt ediyordum onu etütlerde. Daha sonrasında onunla ilgili benimle uzun uzun konuşmalar yaptı. Yardım istedi. Seni seviyor, sen onunla bu konularda ilgilenir misin deyip benden birkaç şey rica etti. Ben de bu samimi ilişki kurulunca hocam 8. sınıfları ne yapacağımı bilmiyorum, sınav yaklaşıyor, onlar için neler yapabilirim diye hocadan yardım almaya başladım. Sağ olsun bir güzel adım adım yapmam gerekenleri de anlattı bana. Sınav yaklaşırken 8. sınıflar için özel rehberlik saatleri yapmaya başlamıştım. Stres yönetimi, nefes egzersizleri, zamanı verimli kullanma, verimli ders çalışma gibi konuları anlatıyordum. Ve yavaş yavaş dönemin sonu yaklaşıyordu. Ben bir düzen oturtmuştum. Çalışmayı da çok seviyordum. Bir de ben istememiştim ama bana para da veriyorlardı. O zamanlar asgari ücretin yarısını kazanıyordum. Okulla ikisini beraber götürmeye de alışmıştım. Derken her insan gibi çalışma hayatının zorluklarıyla tanışmak zorunda kaldım. Acaba ne yaşadım? Hangi tip zorluklar bana pes artık dedirtmiş olabilir? Bir sonraki bölümde dedikodu yapacağız. <laughs> Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.